Bir yanda Almanya'nın Münih kentinde kurulan diplomasi masası, diğer yanda Cenevre'de kurulmaya hazırlanan nükleer pazarlık masası ve tüm bunların gölgesinde Washington'dan Tel Aviv'e uzanan o savaş onayı iddiası. S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi sadece bir asker olarak değil, diplomatik bir figür olarak dünya liderleriyle aynı karedeydi. A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio bu görüşmeyi tarihi olarak nitelendirdi. Ancak asıl bomba Mazlum Abdi'nin gazetecilere yaptığı o çok kritik açıklamada saklıydı. İsmi ne olursa olsun biz yerel bir Kürt yönetimi istiyoruz. Roj peşmergeleri de dönebilir. Diğer tarafta ise A B D Başkanı Trump'ın İsrail'e verdiği iddia edilen o gizli onay gündeme bomba gibi düştü. Anlaşma olmazsa saldırın, arkanızdayız. İran Dışişleri Bakanı Arakçi ise resti çekti. Füzelerimiz pazarlık konusu olamaz. Asla. Masada barış mı var? Yoksa savaşın planları mı yapılıyor? Kürtler özerklik mi alıyor? Yoksa sadece isim değişikliği mi? İlk durağımız Münih. Çünkü orada sadece el sıkışmalar yoktu, Suriye'nin geleceğini şekillendirecek yeni bir denklem kuruluyordu. Kürdistan Bölgesi Başkanı Neçirvan Barzani ve S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi bir araya geldi. Bu görüşme sonrası Abdi'nin sözleri çok netti. Kürt halkı adına tarihi bir döneme giriyoruz. Bu, birlik ve siyasi çözüm adına yeni bir başlangıçtır. Abdi, Sterk T V ve D W'ye verdiği röportajlarda da bu yeni dönemin şifrelerini verdi. Dedi ki, ilk kez resmi olarak davet edildik. Rojava yönetimi Münih'te artık resmi bir muhataptır. Bize karşı çıkanlar oldu ama buradayız. Peki masada ne konuşuldu? En kritik konu şuydu. Statü. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani'nin S D G'nin otonomi talebi yok sözlerine Abdi Münih'ten cevap verdi. Şam'ın isimlerle, kavramlarla sorunu var. Biz isme takılmıyoruz. Adı ne olursa olsun biz yerel bir Kürt yönetimi istiyoruz. Kürtlerin kendi bölgelerini kendilerinin yönettiği bir yapı şarttır. Bakın burası çok önemli. Abdi, özerklik kelimesini kullanmaktan çekinmedi ama Şam'ı ürkütmemek için yerel yönetim kavramını öne çıkardı. D W'ye yaptığı açıklamada Irak Kürdistan'ı modeli çok başarılı, biz de bu modelden faydalanacağız diyerek hedefini açıkça ortaya koydu. Yani hedef, Irak benzeri, anayasal bir statü. Siyasi statü kadar önemli bir diğer başlık da askeri yapıydı. Mazlum Abdi, S D G'nin feshedilmeyeceğini, Suriye Savunma Bakanlığı bünyesinde dört Tugay halinde entegre olacağını açıkladı. Yani S D G dağıtılmıyor, sadece üniformasının üzerine Suriye bayrağı ekleniyor ama komuta yine kendi ellerinde kalıyor. Hatta kadın gücü Y P J bizim kırmızı çizgimizdir diyerek kadın birliklerinin de bu yapı içinde korunacağını vurguladı. Ve en büyük sürpriz Roj Peşmergeleri. Yıllardır Suriye'nin kuzeyine geçişine izin verilmeyen N K S'ye bağlı Roj Peşmergeleri için Abdi yeşil ışık yaktı. Dedi ki, Bizim için sorun yok. Roj peşmergeleri de dönebilir ve Suriye ordusu bünyesindeki o dört Tugay içinde görev alabilir. Bu, Kürt içi birlik açısından devasa bir adım. Neçirvan Barzani ile yapılan görüşmenin en somut meyvesi belki de bu. Peki Türkiye bu işin neresinde? Mazlum Abdi, Ankara ile ilişkiler konusunda da çok çarpıcı ifadeler kullandı. Türkiye ile açık kanallarımız var dedi. İstihbarat sorumlularıyla görüştük. Bize karşı olmadıklarını ve desteklediklerini belirttiler. Daha da ileri gitti ve Türkiye'deki çözüm süreci ile Rojava'daki durumun bağlantılı olduğunu söyledi. Abdi'ye göre Kandil ile Türkiye arasındaki barış süreci burayı da olumlu etkiliyor. Abdullah Öcalan'ın bu anlaşmalarda olumlu bir rolü var. İmralı'dan bize iki mektup geldi. Yani Rojava'daki bu entegrasyon ve barış havası Ankara İmralı hattındaki görüşmelerden bağımsız değil. Abdi, Türkiye'nin rolünün olumlu olmasını istiyoruz diyerek Ankara'ya zeytin dalı uzattı. Şimdi gözlerimizi Münih'ten Cenevre'ye ve Washington'a çevirelim. Çünkü Suriye'de barış konuşulurken İran üzerinde savaş bulutları toplanıyor. A B D basınında yer alan iddialara göre Başkan Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu'ya çok net bir garanti verdi. Eğer İran ile anlaşma sağlanamazsa balistik füze tesislerini vurmanızı destekleriz. Bu ne demek? Salı günü Cenevre'de yapılacak A B D İran görüşmesi. Belki de son şans. İran sadece nükleeri konuşurum diyor. A B D ise hayır, füzeleri ve bölgesel gücünü de masaya koyacaksın diyor. İran Dışişleri Bakanı Arakçi resti çekti. Füzelerimiz müzakere konusu değildir, asla. İsrail Başbakanı Netanyahu ise Batı Kudüs'te yaptığı konuşmada hedefi büyüttü. Sadece uranyum yetmez. İran'ın tüm nükleer altyapısı ve füze programı yok edilmeli. Pentagon'un haftalarca sürecek operasyon planı ve Trump'ın anlaşma yoksa saldırı var yaklaşımı bölgeyi barut fıçısına çevirmiş durumda. Eğer Cenevre'den bir sonuç çıkmazsa İsrail uçaklarının İran semalarında görülmesi an meselesi olabilir. Bu arada Mazlum Abdi, Münih'te dünyanın önde gelen basın kuruluşlarına birçok açıklama yaptı. O açıklamalardan bazı satır başları ise şunlar. Halkımızın eleştirdiği, eksik bulduğu ve değiştirmemiz gereken şeyler var. Halkımızı esas alacağız. Hiçbir şey bitmiş değil, süreç ileride tıkanabilir. Suriye hükümetiyle pürüzler var ama öncelik ateşkes. Rojava yönetimi Münih'te resmi muhatap oldu. Tehlike geçmedi. Güven üzerinden siyaset yapmıyoruz. Tek garantör Kürt halkıdır. Münih'teki görüşmelerimiz çok iyi geçiyor ve tüm Kürt halkının birlik olmasını istiyoruz. Biz herkesten yaşananların tekrarlanmamasını istedik. Eğer tekrarlanırsa bir tavır sergilenmesi gerektiğini, ayrıca anlaşmanın uygulanması için bir mekanizma oluşturulmasını talep ettik. Ocak ayı başından itibaren bölgelerinde yaşanan gelişmelere değinen Abdi şöyle devam etti. Rojava'daki gelişmelere karşı halkımızın tepkisi yerindeydi. A B D ve diğer güçlere yönelik eleştiriler oldu. Saldırıların olmaması gerekiyordu. Biz de tüm toplantılarda bunu dile getirdik.
Ancak saldırılar gerçekleşti. Halkımızın ayağa kalkması ve A B D'deki dostlarımız ile senatörlerin güçlü tutumu, uluslararası güçlerin yaklaşımını değiştirdi. Sağlanan ateşkes bunun sonucudur. Trump'ın baskısı da ateşkesin ortaya çıkmasında etkili oldu. Suriye çözümü çerçevesinde ilerlemek istiyoruz. Kürtlerin özellikleri de görülmelidir. A B D'ye davet edildik, fırsat oluşursa gidebiliriz. Bu arada Suriye Dışişleri Bakanı Esad Şeybani, Suriye Demokratik Güçlerini düşman değil, ortak olarak gördüklerini ifade etti. Şeybani, Almanya'da düzenlenen Münih Güvenlik Konferansı'ndaki oturumda gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Şam yönetiminin S D G ile olan ilişkilerine değinen Şeybani, S D G'yi düşman değil, ortak olarak görüyoruz. Esad sonrası Suriye'nin bölünmüşlük içinde yaşamasını istemiyoruz. Kürtler ve diğer topluluklar da dahil olmak üzere tüm Suriye halkının çok etnikli bir ülkeye inanmasını ve yeni hükümette yer almasını istiyoruz, dedi. Son olarak İlham Ahmet de şunları söyledi. Özerklik ya da otonomi olması iyidir ancak Şam'ın yaklaşımlarında ademi merkeziyetçilikten bahsedilse de özerklik olmaz diyorlar. Görüşlerde bazı farklılıklar var. Biz sadece Kürtler için değil, Suriye'nin diğer kısımları için de yerel yönetimi inşa edecek bir ademi merkeziyetçi yapının olmasının iyi olacağını düşünüyoruz. Anayasa hazırlandığında bu mesele üzerine tartışmalar yürütülecektir. Toparlayacak olursak, Münih'te Kürtler için tarihi bir meşruiyet kapısı aralandı. Mazlum Abdi resmi bir aktör olarak dünya sahnesine çıktı. Suriye'de özerklik kelimesi telaffuz edilmese de yerel yönetim adı altında fiili bir statü inşa ediliyor. S D G ve Roj peşmergeleri Suriye ordusu şemsiyesi altında birleşme yolunda.